Aslında bu filmle alakalı çok fazla muhabbet döndü internette. Hangi film? Azizler filminden bahsediyorum. Haluk Bilginer'in oynadığı ve Netflix'te yayınlanan, kadrosuyla bayağı beni dehşete düşüren bir film kendisi. Şampiyonlar Ligi gibi bir kadrosu var Azizler filminin. Yani şöyle sayacak olursak Engin Günaydın, Haluk Bilginer, İrem Sak, Binnur Kaya, Öner Erkan, Fatih Artman, İlker Aksum. Yani böyle kadro o kadar geniş ki gerçekten baktığınız zaman çok çok, yani bu arada cameo'lar da var bu filmin içerisinde, ufak tefek gelen ve oynayan oyuncular da var. Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Okan Yalabık gibi böyle ufak tefek sahneleri olan kişiler de var filmin içerisinde. Ama genel hikayemiz daha çok Engin Günaydın, Aziz karakterinin üzerine kurulu ve Haluk Bilginer'in de büyük oyunculuğuyla birlikte süslenen bir hikaye arkımız mevcut. Ne diye soracak olursanız asıl anlatılmak istenen şey ana odağında yalnızlık temasını kendine konu almış yönetmen kardeşlerimiz burada en çok üzerlerinde durmak istedikleri şey bu olmuş. Taylan kardeşlerin bir filmi kendisi, Durul ve Yağmur kardeşlerin yazıp yönettiği bir film olmuş. Daha öncesinde Vatanım Sensin, Muhteşem Yüzyıl gibi projelerde de yer almış bir yönetmen ekibimiz var burada. Ve oyuncu kadrosu da bayağı Türkiye standartlarında az önce de belirttiğim gibi Şampiyonlar Ligi klasmanında bir oyuncu kadrosu mevcut. Neyse, konuya odaklanalım. Azizler filmindeyiz. Filmimiz ana odağını kendisini yalnızlık olarak edinmiş ve farklı farklı karakterlerin kendi içerisindeki yalnızlıklarını farklı şekillerde bize anlatmaya çalışıyor. Onun dışında da kendince yaptığı, yapmaya çalıştığı eleştiriler de var. İnsanların ilişkilerde yaptığı yanlışlara yönelik eleştiriler, insanların çocuklarını büyütürkenki yaptığı yanlışlara yönelik eleştiriler, YouTube'la alakalı, sosyal medya ile alakalı eleştiriler vesaire vesaire gibi insanların insanların üzerindeki kurduğu baskıyla alakalı. Onun dışında Öner Erkan'ın karakteri Alp, Alp'in sürekli olarak böyle kendisini playboy gibi tanıtması ama aslında çok yalnız bir karakter olması gibi böyle Türkiye'de çok görmeye alışık olduğumuz şeyleri bize böyle daha gündelik hayattan bir hikaye anlatıyormuş gibi anlatmaları benim hoşuma gitti bu noktaya kadar. Ama genel hatlarına baktığımız zaman insanların beğenmemesinin sebebini de anlıyorum. Çok anlatmak istedikleri hikayeyi iyi bir dille bize aktaramıyor gibi hissediyorlar. Yani yapılan eleştirilere dayanarak da bunu söylüyorum. Ama genele baktığım zaman ben gündelik yaşamdan hikayeler izlemeyi seviyorum. Birazcık bana da böyle festival filmi tadında geldi. O yüzden de izlerken eğlendim filmi. Birkaç tane komik sahnesi var. Bence dramını da çok iyi şekilde yansıtıyor sizlere. Dramla o kara mizahı güzel bir harman halinde sunabiliyor. Karakterlerin, Aziz karakterinin, Alp karakterinin, Erbil'in içerisinde yaşadıkları durumları gayet net bir şekilde size aktarabiliyor bence. Onun dışında Fatih Artman'ın karakterinin de böyle yaşadığı yalnızlığı, zaten az önce de belirttiğim gibi ana odağımız yalnızlık ve bunun üzerine kurulu bir hikaye arkından bahsediliyor film boyunca. Ana net bir konusu olmasa da anlatmak istediği bir derdi var aslında filmi. Zaten kurtarır noktası da burası bence. Oyunculuklar ve anlatmak istediği derdi. O yüzden zaten filmi beğenmemdeki en önemli unsurlardan bir tanesi, birkaç tanesi bu oldu. Filmi beğendim genel hatlarıyla ben. Yapılan mizah seviyesini de yeterli seviyede buldum. Onun dışında birkaç tane oyunculuktan yana sıkıntım var. Vildan karakteriyle alakalı ufak bir sıkıntım var. İrem Sak'ın çok kısa bir sahnesi var ama gerçekten çok güzel oynamış sahneyi. Engin Günaydın'ı ben çok genelde beğenen bir insan değilim ama weird karakterleri çok iyi oynuyor. Yani weird'dan kastım ne? İlginç karakterleri çok iyi oynama özelliğine sahip bir insan ve burada da bence işini kusursuz bir şekilde yapıyor. Haluk Bilginer'e zaten diyecek hiçbir kelime yok bence. Buradaki en büyük oyunculardan bir tanesi ve Öner Erkan da bence Çukur'dan sonra tekrardan o eski özüne dönmüş karakteriyle birlikte izleyici karşısına çıkmış ve burada da beni tatmin etti. Genel hatlarıyla insanların beğenmemesini anlamakla birlikte ben Azizler filmini beğendim. Hatta iki bin yirmi bir yılının böyle Türkiye'de bakacağız neler çıkacak ve Türkiye işler arasında iyi bir konumda olabilecek bir film bence gözümde. İnsanların birazcık gereksiz linçine kapılıp gitmiş bir film gibi geliyor bana. Haluk Bilginer'e de yapılan bu eleştirilerin biraz haksız olduğunu düşünüyorum. İşte dokuz Kere Leyla filmi, Şeref Bey, arkasından da Azizler filmiyle birlikte abi her şeyi oynuyorsuna gelmiş noktada ama bana göre Haluk Bilginer'in daha çok farklı projelere imza atmak istediğinden dolayı böyle farklı şeyler denemek istediği için bu kadar eleştirildiğini düşünüyorum. Aslında daha kendi tarzında şeyler yapsa bu kadar eleştirilmeyecek ve hiçbir izi de kalmayacak. Şahsiyet yapıldığı zaman da Türkiye'de öyle bir proje yoktu ama insanlar çok büyük sükse yaratıp çok sevdiler. Masum projesi yapıldığında da kimse en başlarda bu kadar şey yapmıyordu ama sonra çok büyük sükse yaptı. Yani denenmemiş şeyler Aziz Bey gibi, dokuz Kere Leyla gibi, Şeref Bey gibi. Şeref Bey yine bunların altında bir tık daha Türk dizisi gibi kalıyor ama genel hatlarıyla baktığımız zaman bence farklı şeyler denemeye çalışan, farklı projeler olduğu için Haluk Bilginer'in bunlara imza attığını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aşağı yorumlar kısmında kendi fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videonun sonunda çıkan kartlardan diğer videolara bakabilir. Onun dışında kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.